Emin Durak İlköğretim Okulu 2. sınıf öğretmeni Zeycan Caha. Bugünkü dersimiz Türkçe dersi. Konumuz da metnin incelenmesi. Okula giderken Ayşe ile Kenan aynı sınıfta okuyorlardı. Bir gün okula giderken yolda karşılaştılar. Kaldırımdan yürüyüp trafik lambalarının bulunduğu kavşağa geldiler. Elinde bastonu olan yaşlı bir adam karşıya geçmeye çalışıyordu. Tam adımını attığı anda bir el ceketinden tuttu. "Ne yapıyorsun amca? Bak kırmızı ışık yanıyor," diye uyardı. İhtiyar amcanın ceketinden tutan Ayşe ile Kenan'ın öğretmeniydi. Öğretmen ihtiyar amcaya ve öğrencilerine trafik ışıklarına mutlaka uymalıyız. Kırmızı ışıkta duralım, yeşil ışıkta geçelim, sarı ışıkta beklemesini bilelim. Solumuza, sağımıza bakmadan hareket etmeyelim. Geçişlerde yaya geçitlerini kullanalım. Ufak bir hatayı hayatımızla öderiz dedi. Hep beraber güvenlice karşıya geçtiler. İhtiyar amca yoluna onlar öğretmenleriyle okula gittiler. Derste diğer arkadaşlarına olayı anlatıp tartıştılar. Çocuklar, bugünkü metnimiz bir okuma anlama metniydi. Şimdi biz bu metinle ilgili aşağıdaki etkinlikleri çalışacağız. Birinci etkinliğimiz, aşağıda sözcüklerin metinde geçtiği tümceleri bulunuz, anlamlarını sözlükten araştırıp yazınız. Örnekte gibi tümcede kullanınız. Metinde geçen kaldırım kelimesinin sözlükteki anlamı yayaların yürümesi için yolun iki yanına yapılmış yüksekçe taş döşemedir. Karşı tarafında da kaldırım kelimesiyle bir tümce veya bir cümle kurmamız gerekiyor. Yayalar kaldırımdan yürümelidir. İkinci bilinmeyen kelimemiz kavşak ya da az duyulan kelimemiz. Bu da sözlükten bakıldığında, araştırıp bakıldığında farklı yönlerden gelen araçların yön değiştirdiği noktadır kavşak. Cümlemizde dikkat, önde kavşak var diye uyarırız. Trafik kelimesini çok duyduğumuz bir kelime olmasına rağmen sözlükte de ulaşım yolunda bulunan yayaların ve taşıtların tümüne trafik Olduğu kelimeyi koyarız. Peki trafik kelimesiyle cümlemiz trafik çok sıkışık olarak söyleriz. Şimdi okuduğumuz öykünün haritasını çıkarırken okuduğumuz öykünün adını ilk olarak yazarız. Okuduğumuz öykünün adı Okula Giderken'di. Bu öykünün kahramanları Ayşe, Kenan, öğretmen ve yaşlı adamdı. Zaman, ne zaman oldu bu olay ya da bu öykü ne zaman söylendi? Bir gün içerisinde, okula giderken bir gün içerisinde. Peki yer neresi? Karşılaşılan yer neresi? Kavşak durağıdır. Olay nedir? Öyküdeki olay yaşlı adamın trafik ışıklarına uymamasıdır. İkinci etkinliğimizde düşünelim, anlatalım deniliyor. Biz düşünürken bu okuyacağımız soruları çok iyi anlamamız ve onlara karşılıklı cevap vermemiz gerekiyor. Yolda karşıdan karşıya geçerken nasıl davranmalıyız? Mesela sizin söylediğinizi duyuyorum gibiyim. Yolda karşıdan karşıya geçerken dikkatli davranmalıyız diye deriz. Okuduğun öyküde yaşlı adamın yaptığı yanlış nedir? Okuduğumuz öyküde yaşlı adamın yaptığı yanlış kurallara uymamaktır. Peki diğer soruları da siz kendiniz cevap vererek tamamlayacaksınız. Trafik kuralları olmasaydı nasıl bir yaşantımız olurdu? Burada da mutlaka herkesin ortak bir cevabı olacaktı. Birine yardım ettiğinizde neler hissediyorsunuz? Ki yardımlaşma çok iyi bir yardımlaşma mutlaka olması gereken bir özelliktir insanda. Ve birine yardım ettiğimizde neler hissediyoruz onu da çok iyi anlatabiliriz. En son ne zaman birine yardım ettiniz? Ki mutlaka en son zamanlarda birine yardım etmişliğiniz vardır. Şimdi kitabımızdaki sayfamızda biraz da eğlenceli bir ödevimiz var. Aşağıda trafik ışıklarının anlamlarını yazmamız isteniliyor. Kırmızı ışık ne demektir, anlamı nedir? Sarı ışık ne demektir, anlamı nedir? Ve yeşil ışık ne demektir, anlamı nedir? Tabii ki kırmızı ışık dur demektir, sarı ışık hazır ol, yeşili de mutlaka geç dediği bir özelliğe sahiptir. Sizlere de ev ödevi olarak bir taşıt olsaydınız hangisi olurdunuz? Resmini güzelce çizip boyayacaksınız.